Aşkım Arda'yı bulamıyorum, sen gördün mü?
Ya hayır aşkım, valla ben de görmedim. Merak ediyorum bu çocuk nerede acaba?
Birader ben de görmedim vallahi. Allah Allah, sabahtan beri yok mu oğlum Arda yani?
Yok fakir ya. Sabahtan beri bulamıyorum arkadaşlar Arda'yı. Şu an büyük ihtimal bizden saklanıyor. Onu şu anda bulmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Video benim ve kanalımda arkadaşlar gördüğünüz gibi bakıyorum arkadaşlar, burada yok. Allah Allah ya. Nerede bu çocuk ya? Hey Arda, burada mısın bakalım? Buldum seni. Allah Allah, yok burada da yok. Burada Allah'ım yarabbim, burada da yok ya. Nerede bu çocuk arkadaşlar ya? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Aşağıdan video benim ve kanalıma arkadaşlar bunları yaparsanız hepinize kalp atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, yorumlara herkes yaptım yazsın arkadaşlar. Abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi bakalım, hızlı olun. Şimdi biz de şöyle Arda'yı arayalım bakalım arkadaşlar. Bu Arda nerelerde ya böyle? Ben bu Arda'yı bulamıyorum.
Birader dışarıdan sesler geliyor.
Babacım, babacım buraya gel.
Aa, Arda'nın sesleri geliyor. Fakir, hemen gitmemiz lazım.
Tamamdır birader, gidelim hadi.
Hadi bakalım arkadaşlar, gidelim. Heh, neredesin Arda? Neredesin lan? Lan ne oldu lan burada? Arda? Oğlum ne yapıyorsun sen burada ya? Burayı sen mi kazdın böyle? Allah'ım yarabbim. Arda sen ne yapıyorsun oğlum? Çıksana oradan.
Babacım, <laughs> vallahi pijamalı maskelilere bulacağım.
Ne, pijamalı masker mi? Allah'ım yarabbim. Pijamaskeliler mi? Ya Arda ne diyorsun oğlum ya? Yukarı çık.
Babacım yemin edeyim.
Ya oğlum o çizgi film, yukarı çık ya. Bırak şu elindeki kazmayı da küreği de. Burayı tek başına sen mi kazdın?
Evet babacım, bir gündür buraya uğraşıyorum. Kaçamıyorum. Sizden yardım isteyeceğim ne olur.
Ya <laughs> Arda sen manyak mısın oğlum? Bu kadar çukur mu açabildin lan bir günde? Ben olsam şimdiye var ya yerin dibine inmiştim.
Ya Arda sus, fakir sus bir kardeşim ya. Ya Arda oğlum olmaz diyorum sana, ne anlıyorsun?
Babacım ne olur ya, ne olur. Pijamaskelileri göreceğim.
Demek pijama askerleri göreceksin ha? Ya Arda sen nereden gördün oğlum pijamalı maskeyi yani? Pijama askerlerin burada olduğunu nereden biliyorsun?
Babacım ben biliyorum. Ne oluyor bak, internette gördüm. Bizim evin altında saklanıyorlar.
Ne, bizim evin altında mı saklanıyorlar? <laughs> Ya Arda oğlum manyak mısın? Hadi eve gidiyoruz.
Hayır, hayır bırak beni. Bırak diyorum sana. Vallahi bak kaçarım babacım. Buraya beraber kaçacağız.
Ya Arda bak, evin altına kadar buradan kazarım. Ama eğer bir şey bulamazsak sana dışarıya çıkma yasağı koyarım.
Tamam dayı babacım.
Allah Allah birader bu adam da baya yani gerçekten ciddi konuşuyor. Ne haber, kazanın mı?
Tamam fakir, bekle kazacağız kardeşim. Eşyalarımı alıp geliyorum ya. Allah'ım yarabbim, bu Arda ne yapıyor arkadaşlar? Anlayamadım vallahi bu Arda'yı ben ya. Şunları şöyle giyelim bakalım arkadaşlar. Şunu da şöyle alalım. Gördüğünüz gibi arkaya burada makineyle kazacağım. Çünkü arkaya kazamam yani elle. Nasıl kazayım ben onu? Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi elime şunu alıyorum ve buradan kazmaya başlıyorum.
Haydi bismillah birader ya. Var ya bu Arda bizi bence trollüyor.
Yemin edeyim trollemiyorum.
Tamam tamam Arda, tamam sus oğlum ya. Arkadaşlar şimdi buradan böyle gidiyoruz bakalım. Allah Allah, bu makineyle baksanıza ne kadar da hızlı kazıyoruz arkadaşlar. Arda daha bu kadar kazabilmiş, ben iki saniyede bu kadar kazdım arkadaşlar. Vallahi billahi ya. Bu Arda da manyak mıdır nedir anlamadım ki arkadaşlar. Şimdi buradan mı gideceğiz acaba, ne tarafa gideceğiz hiçbir fikrim yok. Abi fakir buradan mı?
Doğru birader, dümdüz.
Babacım dümdüz.
Tamam oğlum tamam, ne bağırıyorsun ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Babacım yanlış tarafa gidiyorsunuz.
Ya birader bu bizi trollüyor ya.
Harbiden Arda bizi mi trollüyorsun? Ne demek yanlış tarafa gidiyoruz ya? Neredesin oğlum? Neredesin ya? Ne tarafa gideceğiz?
Babacım o tarafa.
Ha buradan mı gideceğiz? Tamam bir de buradan gidelim bakalım. Arkadaşlar bizce bizi trollüyor bence ama neyse dur bakalım gidelim arkadaşlar ya. Bir Arda'nın dediğini yapalım bakalım. Anlamadım ki ne demeye çalışıyor, ne yapmaya çalışıyor. Allah! Lan fakir! Bu ne lan böyle? Kardeşim bu ne?
Ne var lan orada? Olamaz.
Babacım buldunuz mu? Buldunuz mu?
Evet oğlum. Evet bekle, seni almaya geliyorum bekle. Geldim geldim geldim. Allah Allah gerçekten de bulduk arkadaşlar lan. Allah'ım yarabbim. Gel bakalım. Burası mı oğlum? Ee, beyaz bir yere geldik yani. Sen eminsin değil mi burası olduğuna? He? Biliyor musun yani burası olduğunu?
Hayır babacım bilmiyorum ama burasıdır. Başka neresi olacak?
Doğru diyorsun Arda. Burasıdır yani.
Aynen öyle birader. İyicene kazalım. Ee birader burada kimse yok abicim.
E fakir belki burada bir gizli geçit falan vardır kardeşim ya. Allah Allah şunun arkalarına bakalım bakalım. Oo burada bak bir yer var ama burası değil. Bura Allah lan. Buradan bir yere gidiyoruz. Çocuklar gelin gelin yanıma gelin. Tamam mı?
Tamamdır birader geliyorum.
Babacım ben çok korkuyorum. Ne var orada acaba, öcü falan mı var?
Arda sen bizi buraya soktun. Öcü falan varsa valla seni veririz yani. Eee buraya da şimdi nasıl açacağız?
Bilmiyorum babacım.
Birader bir bas bakalım bir ya.
Harbi Allah basayım şöyle hop ne oluyor lan? Allah bismillahirrahmanirrahim. Lan aa pijamaskeliler gerçekmiş.
Babacım.
Vay canına birader. Merhaba benim adım Kertenkele Çocuk Gekko. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
Evet iyiyiz iyiyiz. Allah'ım yarabbim inanmıyorum.
Merhaba ben de Baykuş Kız vallahi, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Kusura bakmayın, ne olur bizi öldürmeyin.
Hayır tabii ki de sizi öldürmeyeceğiz ya. Aa kanatlarım var. Gerçekten de baykuş kız. Bakayım. Aa kuyruğu var bunun da arkadaşlar. Gekko. Harbiden de arkadaşlar kertenkele çocuk yani. Sen de e, şey olman lazım. Neydi senin adın? Kedi çocuk muydun sen ya? Öyle bir şeydin galiba.
Evet babacım o kedi çocuk.
Evet efe, evet, e, e, evet efendim ben, ben, ben birazcık korkuyorum, kusura bakmayın.
Korkma korkma. Hiç korkmana gerek yok yani. Size zarar vermeye gelmedik biz ya. Yani eviniz burası mı sizin ya? Yerin altında. Demek benim evimin altına ev yaptınız ha öyle mi?
Evet evet evinizin altına ev yaptık efendim ama çok güzel oldu ve yüz yıldır biz buradayız.
Demek yüz yıldır burada mısınız? Oha arkadaşlar ya. Allah'ım yarabbim. Evin altında kimler varmış da haberimiz yokmuş.
Vay canına birader.
Babacım ne oldu, ben sana dedim ama değil mi?
Evet oğlum harbiden de doğru demişsin ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ya efendim bizim yemeğimiz bitti de birazcık bize yemek verir misiniz?
Tabii ki de veririm. Hadi bakalım çocuklar bizim eve gidiyoruz. Hadi bakalım pijamaskeliler. Yürüyün gidiyoruz yani.
Efendim bize zarar vermezler ama değil mi? Aynen öyle, bize zarar vermesinler ne olur.
Tamam tamam merak etmeyin, kimse size zarar veremez yani. Gelin benimle. Arkadaşlar şuna bakın. Kedi çocuk var. Kertenkele çocuk var. <laughs> Arkadaşlar var ya fena ya. Kertenkele çocuk Gekko var arkadaşlar. Kedi çocuk Catboy var. Vallahi arkadaşlar bunlarla <laughs> yani bulduk bunları arkadaşlar. Bakın sizi te nerelerden çıkarttım. Bak bak kertenkele arkadaşlar. Vallahi da kertenkele ya. Hadi bakalım. Kertenkele Gekko seni ben çok seviyorum ya. İzliyordum çizgi filmleri.
Gerçekten mi efendim? Ben de yani en çok en iyi karakter benim abi burada.
Hayır tabii ki de yalan söylüyor. Benim yani en iyi karakter benim. Hayır efendim, tabii ki de benim.
Tamam tamam, kavga etmeyin çocuklar, kavga etmeyin. Arkadaşlar siz hangileri, hangisini daha çok sevdiniz arkadaşlar? Kertenkele e, çocuk Gekko'yu mu, yoksa baykuş kızı mı, yoksa Catboy kedi boy kedi çocuğu mu arkadaşlar? Hadi bakalım, kedi çocuk var burada, kertenkele ve baykuş. Hadi bakalım hangisi seviyordunuz? Arkadaşlar şöyle geldik. Aşkım bak şu sürpriz var.
Ne sürpriz aşkım ya, kimler var? Allah'ım yarabbim, ne oluyor? Bu kim ya? Aa, eve bir sürü kişi geldi.
Evet evet, eve bir sürü kişi geldi. Hadi bakalım, gelin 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 gelin. Hoş geldiniz bakalım.
Hoş bulduk efendim valla. Çok sağ olun bizi evinizde ağırladığınız için. Gerçekten çok sağ olun arkadaşlar ya.
Önemli değil, önemli değil. Hadi bakalım. Bakın buradaki yiyeceklerin hepsini yiyebilirsiniz. Ben size hatta var ya buraya güzel bir ev yapabilirim. İster misiniz?
Evet efendim, ben isterim. Ya ben de isterim aslında, gerçekten çok isterim ya sizinle birlikte kalmayı.
Tamam tamam, merak etmeyin. Merak etmeyin, tamam. Siz birazcık evde takılın. Tamam, ben size e, birazdan geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar inanılmaz ya. Vallahi billahi arkadaşlar inanılmaz. Harbiden de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bütün karakterler var arkadaşlar. Onlar şimdi yemek yesin. Fakir vallahi inanamıyorum.
Ben de birader valla.
Babacım ben de inanamıyorum.
Vay canına arkadaşlar ya. Ama bu deliği nasıl kapatacağız biz ya? Hadi bakalım onları da söyleyeyim de hep beraber bu deliği kapatalım. Hey çocuklar, yemeğinizi yedikten sonra gelin şu deliği kapatalım. Ne dersiniz valla?
Tabii ki efendim, ben çok hızlıyımdır, kapatırım. Yani ben de uçarım kapatarak, yani uçarak kapatırım, hiç sorun değil. Aynı şekilde ben de efendim. Ben de çok hızlıyımdır. Ben kedi çocuğum, çok hızlı koşarım.
Tamamdır. Hadi bakalım, bekliyorum sizi aşağıda. Arkadaşlar muhteşem ya, muhteşem valla. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunların hepsini kapatmamız lazım arkadaşlar. Şimdi böyle nasıl kapatacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de tabii ki de şöyle arkaya. Hop çi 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 arkaya böyle kapatacağız arkaya burayı gördüğünüz gibi. Vallahi arkaya Arda çık oğlum, sıkışacağım vallahi şöyle. Şöyle gel. Heh, arkaya vallahi şöyle çi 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 çi. Hop tamamdır. Hadi bakalım fakir sen de kardeşim. Arkaya gördüğünüz gibi efsane bir yer yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çeşitli çocuk falan böyle pijamaskeliler arkadaşlar. Pijamaskeliler takımı. Hepsi anlaşıp benim evimin altına ev yapmışlar. İnanamıyorum arkadaşlar ya. Vallahi siz inanabiliyor musunuz yani?
Birader ben inanmıyorum, inanamıyorum yani birader.
Ben de babacım inanmıyorum.
Arkadaşlar vallahi gördüğünüz gibi şu anda burayı kapattık. Çok hızlılardı arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz hızlılardı.
Efendim hiç önemli değil, merak etmeyin, biz böyle hızlıyızdır. Aynen öyle valla, biz gerçekten çok hızlıyızdır. Ben kertenkele çocuk Gekko. Merhaba. <laughs> Aynı şekilde ben de efendim, gerçekten çok hızlıyızdır.
Tamamdır, önemli değil, önemli değil vallahi, çok sağ olun. Ee, arkadaşlar artık görürüz be yeni ekibimiz olan Baykuş Kız, Kertenkele Çocuk Gekko ve arkaya Kedi Çocuk Catboy yani şu an yanlarımızda arkadaşlar. Videomuza arkadaşlar sonuna gelelim. Sizler de arkadaşlar daha fazla pijama maskelilerle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma abone arkadaşlar. Bunları yaptığınız takdirde arkadaşlar Kertenkele Çocuk Gekko ve arkaya Baykuş Kız ve arkaya tabii ki de Kedi Çocuk'la daha fazla video gelecek. Hepinizi seviyorum, hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Tam da arkadaşlar şu anda Sasodik'ten hadi bakalım arkadaşlar. Sasodik'ten internetten medya düzgün tıkla tıkla tıkla. Sasodik'ten hadi bakalım arkaya tıklayın.
Hadi bakalım çocuklar, tıklayın diyoruz size, tıklayın. Aynen öyle çocuklar, tıklayın. Tabii ki de efendim, tıklasınlar yani.
Aynen öyle arkadaşlar, tıklayın.
Evet babacım tıklayın.
Tıklayın.
Hadi bakalım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz.